Seni dinliyorum. Ne zaman istersen devam.
Çiko bak hele arabaya başı yok bum diyor.
Anladım. Gerçekten zor bir durum. Umarım en kısa zamanda çözüm bulursun. Yardımcı olabileceğim bir şey olursa.
Çiko bak
Oğlum araba niye çalışmıyor Çiko?
bırak onu. Beni dinle Çiko. 91 model Opel Vectra.
Tamam, anladım. 91 model Opel Vectra ile ilgili sorunları birlikte ele alabiliriz.
Yağmurlu yağmurlu bir havada giderken
Çalışıyordu araba.
arabamız çok güzel giderken bir anda pat diye durdu.
Anladım. Yani güzel bir şekilde yol alırken birden durması gerçekten şaşırtıcı.
Amına siktirtme
Evet.
Muhtemelen bir elektrik...
şaşırtıcı. Çikocuğum bak. Araba durdu, çalışmıyor.
Anladım. Arabanın durması gerçekten can sıkıcı. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Eğer istersen olası nedenleri birlikte inceleyelim.
Çakmağı ver.
Niye?
Peki, peki bizim arabaya ne oldu?
Tamam yakıtımız var Çiko. Elektriğimiz var. Suyumuz var. Bu araba niye çalışmıyor?
Anladım. Yakıt, elektrik ve su sorunu yoksa belki ateşleme sisteminde, sensörlerde ya da...
Oğlum kül düştü.
Elbette anladım. Eğer başka bir detay...
Külü bul Çiko.
Tamam, her zaman buradayım. Ne zaman istersen konuşabiliriz.
Külü bul kül düştü diyorsa.
Anladım, tamam. İstediğin zaman tekrar konuşuruz. Her şey yoluna girer umarım.
Bu Çiko'nun da amına çakayım. Bu Çiko'yu icat edenin de.
Çiko amına çakacağım kül düştü diyorum Çiko.
Anlıyorum. Gerçekten sinir bozucu bir durum.
Ciğeranın külü düştü Çiko.
Tamam, anladım.
Yarrak anladın amına koyayım. Kül diyorum araba yanıyor.
Anlıyorum. Gerçekten zor bir durum.
Araba niye çalışmıyor Çiko?
Anladım. Gerçekten zor bir durum.
Ya.
Elimden geldiğince yardımcı
İnci bizim araba niye çalışmıyor?
Doğranını sikeyim Çiko. Amcına koduğum araba çalışmıyor diyorum sana.
Anlıyorum. Durum gerçekten stresli. Her zaman yardımcı olmaya hazırım.
Lan yardımcı olmuyorsun ki.
Elbette elimden geleni yapmaya çalışırım.
Yap elinden geleni arabayı çalıştır diyorum sana ya.
Peki birader bir deneyelim.
Bir dakika Çiko arabayı çalıştır.
Bir pat yapalım bir dakika dur. Bak arabayı açıyorum.
Anladım. Birlikte denemek iyi olabilir. Elimden geldiğince yardımcı olmaya hazırım. Ne zaman istersen destek olurum.
Pompala pompala. Ana sesi duydun mu Çiko?
Evet, seni duyuyorum.
Beni değil sesi duydu araba patlıyor diyorum sana.
Yarrağımı da.
Anlıyorum. Gerçekten zor bir durum. Umarım en kısa sürede her şey
Bu amına kodumun çocuğunu kapat.
Sanki bir dakika sanki hava yapmış gibi bir problem var.
Benim kafayı. Ne yapmış gibi?
Kapıyı aç.
Hangi kapıyı? <laughs> O kapıyı da mı ben açayım?
Çiko bak şimdi enjektörler ve pistonlar arasında yolculuk yapacağız.
İnci amına çaktığım Opel yolda arıza yaptı.
Her zaman yardımcı olmaya hazırım. Ne zaman istersen.
Bak Çiko'yla.